Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yeni bir P U B G Mobile videosuyla daha hepinizle birlikteyiz. Arkadaşlar bugün arkadaşlar size Sanhok'ta nasıl rank kasacağınızı anlatacağım. Arkadaşlar ilk önce Bıhan'a atlayacaksınız. Arkadaşlar Bıhan'la arkadaşlar hem hiç kimse atlamıyor hem de arkadaşlar içinden üç seviye kask, üç seviye yelek, M dört yüz on altı falan hepsi çıkıyor arkadaşlar.
Marked a location. Fall back to safe zone.
Üstündeki evleri falan, yanında evler falan, bir sürü evler var. Arkadaşlar buraya atladığınızda arkadaşlar hem adam atlamıyor. Güzel bir lootunuz oluyor. Arkadaşlar bu arada benle oynamak için e, beni ek, ekleyebilirsiniz. Oynayalım sizi. Bayrağımı değiştirdim <laughs> arkadaşlar yanlışlıkla. Ben niye böyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum. Yani yanlışlıkla oldu arkadaşlar. Böyle bayrağa bakacaktım arkadaşlar, bu bayrağı bir. Bastım. Bayrak değişti ya. Çok sinir bozucu bir şey oldu. Arkadaşlar bu arada yeni Brawl Stars videosu yayınladım. Onu da izlemeyi unutmayın. Efsane video gerçekten. Frank falan, Frank çıktı hatta, onunla oynadık birazcık. üç maç. Onu da izlemeyi unutmayın. Yani arkadaşlar işte Sanhok'ta oynuyoruz. Sanhok'ta nasıl rank kasacağınızı anlatacağım. Arkadaşlar dörtlü takıma ilk önce arkadaşlar dalmayacaksınız. Bu haritada arkadaşlar bu önemli. Çünkü arkadaşlar çok harita ve haritada arkadaşlar çok çim ve taş olduğu, ağaç olduğu için arkadaşlar hepsi pusup sizi öldürür. Hatta bir kişiye bile dalmayacaksınız. Canı biri olsa bile canını basar çünkü arkadaşlar. Diyorum arkadaşlar yani adam taştan taşa geçebiliyor. Fark edemiyorsunuz. Adam taştan taşa geçebiliyor yani siz hiç fark etmezsiniz bile. Arkadaşlar adamı rush falan atmayın hiç. Yoksa arkadaşlar ölme riskiniz bayağı var. Yeter bu arada bu seti süreli aldım, süresiz değil yani, o seti nasıl aldın diye sormayın. İşte süreli. Şöyle şu teklif kabul edelim.
Arkadaşlar bu haritada en önemli silah arkadaşlar M yedi yüz altmış iki bu arada. yüz altmış iki ile arkadaşlar çok çok uygun bir silah buraya. M dört de öyle. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? M dört sekmeyen bir silah olduğu için arkadaşlar M dörtte adamları kolay sprey atabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi ad-, çok taş olduğu için arkadaşlar adamı sprey atarken rahat sprey atarsınız silahla. M yedi yüz altmış iki ile çok rahat atamazsınız ama lazerse atabilirsiniz yani.
Benim arkadaşlar değiştim çünkü sesleri bir işim yok.
Bu arada arkadaşlar bu, bu haritada arkadaşlar şöyle bir şey de var. Çok yılan oluyor. Gerçekten arkadaşlar acayip yılan oluyor. O yüzden arkadaşlar bunlara da dikkat etmelisiniz. Bunlara dikkat etmezseniz arkadaşlar ölmeniz çok çok nedeni var. Çünkü arkadaşlar adamlar yere atmakta avantajlı. Çünkü arkadaşlar bu haritada çok çimen olduğu için adam görmek imkansız oluyor bazılarında. O yüzden arkadaşlar arkadaşlar bu önlemleri alın gerçekten bu haritada. Yoksa ölme şansınız çok var. Ben bunları çok yakalandım arkadaşlar. Gerçekten çok çok yakalandım. Adamın canını bir yapıyorum. Rushlıyorum, adam canına basıp bir yer değiştiriyor. Allah'ım çıldırmalık ya. Vallahi çıldırmalık. Uy, bu arada güzel oldu bu. Gerçekten güzel oldu. Ben bu silahı lazerle değiştireceğim. Bak üç x falan bulursak efsane olur gerçekten. üç x veya altı x bulursak efsane olur. O yüzden, o yüzden lootluyorum. Böyle üç x veya altı x veya dört x bulursam zaten lootlamayı keseceğim. Arkadaşlar bu haritada en önemli şey keskin nişancı. Bakın M yirmi dört veya Kar doksan sekiz veya sizde şey, e, neydi? Kar doksan sekiz varsa çok. A V M varsa çok şanslısınız arkadaşlar. Botları bağladım. Enerji içelim de canımızı bir dolduralım. Arkadaşlar bu arada ben mobilden oynuyorum. Bilgisayardan falan değil. M yedi yüz altmış iki varmış bunda. Aa, adamın adı Ali lan. Botun adı Ali nasıl olabilir? Hiçbir şey yokmuş ki bu adam. Şu kit almam lazım.
Oyunumuz var. Bu gördüğünüz balıkları
Çok iyi. Aldık. Buradaki evleri de lootlayacağım çünkü hala bak hiçbir şey çıkmadı abi. Artık bir tane dürbün ver. Ay! Çıldıracağım. Arkadaşlar facecam'i iki dakikalık açayım. Yaparken açabilirim. Sıkmıyorum, bir şey yapmıyorum. Kapatayım abi ya. Bu arada arkadaşlar ben çift yirmi dört oynamak istiyorum bu, bu maçta. Gerçekten çift M dört bu haritada efsane olabilir var ya. Bir tanesini yakından bir tanesini uzaktan oynarsanız var ya, haritanın kralı olursunuz. Gerçekten. Şuralarda adam olabilir bak. Önümde adam olabilir. Şu an bootcamp'teyiz. Yani bootcamp'e doğru gidiyoruz. Bak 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 bak. Bizimkiler bootcamp'te. Yani bootcamp'e hemen uçmamız lazım. Çünkü bu adamın yardıma ihtiyacı olabilir. Bu adama yardım edersek arkadaşlar win alma olasılığımız da çok var. Hani ben bayılırım, o kaldırır. Bayılır, ben kaldırırım. Arkadaşlar çok önemli. O yüzden hemen uçalım. Uç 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 uç. Lan bizimki bootcamp temizledi mi? Ne yaptı? Pusuyor mu? Ne yapıyor? Aa bak adam var diyor. Tamam kanka dur geliyorum. Dur geliyorum kanka da sen niye bootcamp'e gidiyorsun ya? Sana hala pusuyor Allah'ım. dört x mi? Okey, okey, okey. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bunların çıkması çok iyi oldu. Aha, bizimki şunu baydı. Tamam bitir kanka onu. Oyun kasmaya başladı. Adam var. Kasmaya başladı. Allah. Pink var ya. Abi hayır yapma ya. Oyun yapma.
Evet, sınırı yok arkadaşlar.
Yumuşak G'yi çok kullanıyorum ya.
Sıçtık. Cihan'a bak. Başlıyoruz.
Aha, aha, aha. İleride gerçek adam var.
Hayır hayır hayır.
İleride gerçek adam var.
Buradan gireceğim işte. Hayır hayır. Böyle şey yok. Üstünden mi atlayalım?
Şuraya yattım abi. Yatmak zorundayım o adam. Çünkü güzel oldu. Anam biliyordum. Biliyordum. Abi hayır ya. Abi hayır ya. Biliyordum abi öleceğimi.
Fakir bıçağı al.
Bak yatıyor abi, kesin yatıyor ya. Nerede yatıyorsun? Bak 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 bak.
Oğlum bu ya olacak iş değil ya. Ben bittim artık yani.
Ama çok açıkta, bir tanesini düşürsen alırsın bak.
Oğlum niye çalışmıyor? Ve Mert'in testeresi error verdi. Ama hala çalışmaya devam ediyor. Şimdi benden ne istersen? Ben buradan çıkarım şu anda. Öldü, ciğeri bitti. Ben Vietnam'dan çıkmış gibiyim oğlum. Öyle ben girdim şu an. Her yerim kesin. Gözümden yaralandım. Enes nasıl video oğlum?
Arkadaşlar isterseniz bir maç daha atalım. Hmm.
Kaldı abi.
Uf, yeni sezon geldi. Düştük tabi. Bir sonunda oldu.
Neyle çıktın oradan? Makasla, kerpetenle, çatalla çıktım ben. Sakin ol, makineni gösterir misin? Makinem bile bozuldu. Oğlum ben çıkamadım, beni unuttunuz burada. Ben kaldım, yardım edin ya. Versene fantezanı şuradan Enes'e yardım edin dışarıda. Beni diğer taraftan açmaya çalışın ya.
Hediyelerimiz de var.
Aa! Aa! Sıkıştı Geliyorum. Geliyorum.
Hocam bu kadar da paraşüt var. Burada pembe öge paraşüt var.
Gözü gözü karardı. El işi dersinde gibiyim bak. Hepsi aynı bak. Teknoloji tasarım dersinde
Yaramaz kedi paraşütü.
ev yapmışım.
Aga be.
Bak şuraları çek.
Arkadaşlar şunları da takalım. Arkadaşlar bu arada hesabımı size iki dakikalık göstereyim hemen. Arkadaşlar böyle el bombalarım var.
Hala Kestiği aleti de göstereyim.
Böyle. Gördüğünüz gibi böyle envanterim var. Hiçbirini kullan. Böyle emojilerim var. Böyle setlerim var. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Hadi görüşürüz. Bye bye.